Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya at Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma. Aturlu, kendim, sen sen hayvanı kızdırma. Ben senden başka bir şey, şey O da benim için değil valla senin için. Kafası mafası sana geçirir meçirir. İşim yok uğraşım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ama ben ne anlıyorum hayvanda. Sanki ben çok anlıyorum. Ne ben... anlıyorum? dur, dur. Oğlum. Leku <laughs> Allah'ıma kızdı ha, kulağıma kızı Yavaşla yavaş. Bak, üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa burası efendim. At o. Kızdırma, kızdırma bir şey olmaz. Tamam, tamam, tamam. Benim ne olurum. Dışı gel ya. Dışı Yavaş at o, yavaş. Dur oğlum, dur. Dur oğlum, dur. Dur babuşka. tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam. Atacan, ya yama kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur, dur, ne çekiyorsun Allah'a? Neyi çekmişim ya? Ya dur, kameranı çekiyor seni gazet ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun Dur hele. Atacan. Dur, dur. Ya Atacan, imanımı da bezeydim, tanrının tamam. tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam ya kafa atıyor, at o. Ya <laughs> sana Allah'ın baha. <laughs> dur estağfurullah. Ne diyor? Sinirlendirme bir şey yapmaz oğlum. <laughs> Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben ya de... Sen... kafasını salıyor, at o. Dur arabayı durdur dur, ya. Bala bak. Dur oğlum, dur. Bala bak. Ya dur, kafa atıyor, iyi mi? Ne yapın ya? At o. Ya Allah'ım ben kitabım ben kafa Ya ne yapıyorsunuz? Ya tamam. Atacan dursana. Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum. Dur ya. Ben edemem orasıyım ya bununla. Ya Allah, Allah, Allah Mehmet'i. Tamam. Geç. Tamam. Ya, geç. Ben gidiyorum abi. Zeki! Allah'ıma sen gidersen bu, bu durmaz. abi ben nasıl edeyim ya? Rus banalı. Bağlı bak. Dur oğlum dur. Dur Dur oğlum dur. Dur oğlum. Ya atacağım. Kurban abi yok Buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Bak, bak, i̇p nerede var ya? Ya atarsan benim anamı sikesin. Seninle da bir daha hiçbir yere gelmiyor. Tamam da ben ne yapmışım amca öyle? Telefon aç gelsin arıyor. Kim gelsin? A adam gelsin, deli adam gelsin. Ya ben uğraş. Şamam ya. Ato. Ya benim bir tarafıma kafasın gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulullah ya. Ato bu ne boktur benim baş. Ya Allah'ın kitabı Hişt. ya. Allah ya bu deli de başımıza beladır ya. Onu benim başımın altına yedik. Gel durdu. <laughs> deli deli ne yapayım? Bak. Ne <laughs> durdu? Ya at durdur durdun arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sen ya şey istirmiş yap. beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya at <laughs> tamam, ya. Tamam dur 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 onu göndereyim bak. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya adam. Gözü gönderdim bak. Tamam, bak. Gitti. Ya, güne çıkıyor, güne çıkıyor. Geri gönderirim. Ya beni bağla, bağla. Atacak. <laughs> ya Rabbi. İp yok oğlum, ip Ya birinden Allah Allah, Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak, o da yok. Çocuk şakası değil ya. Atacak, bana bırakma, yok mu öyle ya? Dur oğlum, dur. Ya vallahi hiç, at o. Ya sen benim, bak. glas bağlıdır. Yox nəxsdə adam adama dedik baxma biri gəlsin yo. Tamam. Dağışamam yo.